Faydalı olur. Hatta tecrübe değişimi bile çok faydalı ve geliştirici bir noktaya ulaşabilir. Kuzey Makedonya gelişmekte olan bir ülke ve bir lojistik bir üstü. Teknolojik gelişme hızı büyüdükçe yeni ürünler ortaya çıkarma ve maliyetleri düşürme olanağı, olanağını da yakalarsın. Teknolojik gelişme hızı yüksek olan endüstriler, teknoloji hızı düşük olan endüstrilere nazaren üretimlerini daha büyük bir oranını ihraç etme şansları var. Niye? Çünkü bunların teknoloji açısından yaptıkları üretim daha düşük bir maliyete, e, maliyet kapsar. Bu nedenle önereceklerim Türkiye'de bu alanlarda faaliyet gösteren kurum kuruluşlar, Ar-Ge merkezleri, mevcut yatırımcılar ve gelecek olan yeni yatırımlar ortak girişimlerle rekabet listesinde yerini alabilmesi için en üst düzey teknoloji kullanması için ortak çalışmaların düzenlenmesinin iyi bir yön göstergesi olacağına inanıyorum.
Peki e, bu herhalde İTO ile yapmış olduğunuz çalışma da benzer kapsamda değerlendirmek lazım. Yani bir toplantı yapıldı webinar formatında ve aslında onun etkileri de ne oldu? Biz de farkında olmuş olduk ve bununla ilgili olarak bunu e, gündem yaptık.
Bir toplantı yaparsınız. Burada bir çalışma grupları yapılır. Tecrübeleri paylaşılır. Bunun da nasıl en e, teknolojik bir şekilde, nasıl en yüksek bir seviyede geliştirilebilir diye bir ön plan yapılır, çalışmalara başlanır.
Balkanlar coğrafyası Türkiye'de iş yapan herkes için çok önemli. Önemli olması gerektiğini düşünüyorum. Tecrübelerim bunu söylüyor.
Evet.
Şirket olarak tecrübelerimiz de bunu söylüyor. En başta altını çizmeye çalıştığım gibi burada ürettiğiniz bir değer, çalışan bir sistem ya da çalışacağını, genişlediği zaman büyüyeceğini düşündüğünüz bir yapınız varsa bunu büyütmek, geliştirmek, zenginleştirmek ve iyileştirmek için yeni testler ve yeni e, alanlar bulmanız gerekiyor. Bunun nasıl karşılık bulduğunu ölçmeniz gerekiyor. Nasıl e, farklı koşullarda nasıl çalıştığını görmeniz gerekiyor. Ya da
Bu arada araya giriyorum. Ee, Erkan e, Mahmut Bey'e, MATTO Yönetim Kurulu üyesi çok teşekkür ediyoruz. Biraz sonra bir Skype bağlantımız daha olacak çünkü. Ee, İnşallah e, tekrar görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. E, buyurun lütfen.
dolayısıyla bunu yapmak için e, kurulu altyapıları doğurduğu fırsatları görmek için bu forumlar vazgeçilmez, faydalı olmasının dışında şart olduğunu düşünüyorum. Ve bunun için bunu yapmak da bizim görevimiz. Ne kadar o sektörlerin içerisinde olmasak da bu köprüleri, bu kurguları e, yapmaya çalışanlara destek vermek ya da öncülük etmek, gereken noktada destek vermek için gerekli kapıları çalmak bizim görevimiz. O yüzden çok faydalı, şart olduğunu düşünüyor ve bunun için çaba gösteriyoruz. E, Bu gibi forumlar pandemi süreci sonrasında oldukça önemli olup birçok kapıyı açacaktır. Çünkü biz ihracat hedeflerimizin içerisinde sadece emtia ihracatı yok, bildiğiniz üzere hizmet ihracatı da var. Ee, örneğin Türkiye'nin en önemli hizmet ihracatçılarından biri havayolu, düzeltiyorum, havaalanı işletmecisi şirketimizin e, ülkedeki iki havalimanını birden işlettiğini düşünürsek, e, biz bu konuda e, her alanda teknoloji, sanayi forumlarının iki ülke arasında bölgesel katkılar yaratabilecek potansiyele sahip olduğunu düşünüyoruz. Ekiplerimiz ve biz onun için çalışıyoruz. E, bölgedeki diğer ülkelerde olan biteni de karşılaştırma olanağı veren bir iş yaptığım için bunun çok kritik olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde bunun somut müjdelerini inşallah sizin aracılığınızla da paylaşırız.
İnşallah. Peki bu forumda içerik olarak ne düşünüyorsunuz? Yani daha çok sizin taraftaki firmaların bir tecrübe paylaşımı mı? Çünkü son derece e, önemli noktalarda işte know-how kazandınız. Yani hem Makedonya tarafında hem diğer ülkelerde ve bunları Türkiye'den gelecek olan firmalara aktarma noktasında mı düşünceleriniz var? Yoksa birazcık daha işte aynı zamanda ya da ticari ilişkileri arttırabilecek, işbirliklerini arttırabilecek, buradan da işte firmaların ya da e, önemli kanaat önderlerinin belki katılabileceği bir forum tarzında mı düşünüyorsunuz? Bununla ilgili çalışmalar, planlar, hedefler var mı?
İlk söylediğiniz doğal bir sonuç olarak gerçekleşecek zaten.
Tabii.
İkinci söylediğiniz kısım oldukça önemli, yapılandırılması gerekiyor. Ee, daha ziyade buradan doğan üretilmiş değerin oradan nerelere varacağı ile ilgili bir farkındalık eksikliği olabilir. Biz bunu açıklamaya, anlatmaya, göstermeye, o yolları e, anlatmaya çalışacağız. Orta Avrupa e, Serbest Ticaret Anlaşması'nın etkilerini Makedonya üzerinden çok faydalı biçimde kullanılabileceğini buradaki değer üreticileri çok farkında değiller gibi geliyor. Makedonya'da bir e, Orta Avrupa e, Serbest Ticaret Anlaşması'nın tarafı olan bir ülkede faaliyet gösterirken erişebileceğiniz kaç havalimanı, kaç nüfus, e, kaç milyar euro büyüklüğünde e, pazar olduğunu, bu hareketlerin nasıl kolayca gerçekleştirilebileceğini, oraya gittikten sonra o kanallardan nerelere akış gerçekleşebileceğini, orada nasıl bölgesel ortaklıklar kurulabileceğini somut örneklerle anlatmamız, göstermemiz yepyeni ampuller yakacaktır birçok zihinde. Bizim amacımız temelde bu olacak.
Öncelikle birinci sorunuzdan başlayayım.
Pandemiden. Hı hı.
E, malumunuz pandemi sadece Türkiye değil, bütün dünyayı etkiledi ve e, hiçbir ülke e, bu süreçten e, kendini dışta tutamadı.
E, hakeza Makedonya da aynı şekilde e, bu süreçten oldukça ciddi oranda etkilendi. Makedonya küçük bir ülke. E, maddi olarak da e, çok güçlü bir ülke değil. E, bu bağlamda sağlık sektörü Makedonya'da son dönemde gelişmeye başladı ki burada da birçok e, Türk yatırımcının katkısıyla yine e, neredeyse hastane sektöründeki özel hastanecilik sektöründe en önemli oyuncular yine Türk yatırımcılardan oluşuyor.
Bu arada son iki dakikaymış. Ben biraz fazla söyledim.
Pardon, o zaman hemen toplayayım.
Ondan isterseniz yani üç beş cümleyle söz almak da evet. Sizler de isterseniz sonrasında. Buyurun.
Ee, o bağlamda e, etkileri oldu. Ancak şu aş geldiğimiz noktada pandemi etkisini önemli ölçüde kaybetti. E, son birkaç haftadır e, rakamlar neredeyse e, tekli rakamlara düştü yeni e, vakalar.
Çok güzel.
Ve ölümler de artık haftada bir iki gibi e, az bir sayıya düştü. Biraz daha rahatlama oldu. Ancak bu bağlamda Türkiye'nin de Makedonya aşı noktasında kendi üretmediği halde ciddi bir katkısı oldu. otuz bin üzerinde bir aşı hibe etti.
Çok.
Daha öncesinde de sağlık alanında birçok destekte bulundu Türkiye devleti. Ee, ben bitirmeden şunu da söylemek istiyorum. Eğer Bitcoin ile alakalı daha sonra açıklama yapmamı isterseniz hemen.
Evet, evet. Yok, şimdi buyurun.
Ee, Makedonya e, küçük bir ülke. E, toplam e, gayri safi milli hasılası on iki milyar euro civarında, on iki buçuk milyar euro civarında. O yüzden e, ve e, sabit kur uygulaması var. Son yirmi beş yıldır aşağı yukarı euro ile birebir altmış bir nokta beş e, Makedon denarı bir euroya eşit. Bu bağlamda Merkez Bankası'nın çok sıkı e, para politikası var ve değerlendirmeleri var. Şu anda oluşmuş bir e, Bitcoin borsası dahi yok. O yüzden mümkün mertebe e, müdahaleleri kısıtlamak adına ve sabit kuru yönetebilmek adına e, Merkez Bankası bu tür girişleri e, kısıtlamakta. Henüz kapı aralamış değil.
Anladım.
E, bunu bir fırsat olarak değerlendirebilirdi belki ama bu bir tamamen e, politik ve e, ekonomik yaklaşım. O yüzden bu alanda çok herhangi bir e, gelişme bulunmamakta.
Çok teşekkürler.
Bir kelimeyle bitireyim.
Tabii buyurun Bilal Bey.
Makedonya'yı sadece e, yatırım aracı yapılacak bir ülke olarak değerlendirmeyin. Yeşiliyle, doğasıyla, evladı Fatihan yurdu olması hasebiyle gezilecek, görülecek, ziyaret edilecek, kaynaşılacak ve kültürleri birbirine aktarılarak gelecek nesillere aktarılacak bir ülke olarak değerlendir.
Çok güzel mesajlarla tamamlamış olduk. Başkanım son bir cümleyle siz de bitirelim istiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, süremizi de aştık.
Ben de aynısını diyeceğim. Makedonya Türkiye kardeş ülkedir. Türkiye'deki kardeşlerimiz her zaman Makedonya'ya hoş gelmişler. Biz beş yüz elli sene orada yaşıyoruz. Devamlı da orada kalacağız, yaşayacağız. O yüzden kapılarımız her zaman açık. Türkiye'deki kardeşlerimiz yatırım için, gezi için, turizm için, her, her şey için bir kardeş ülkeye, Makedonya'ya bekliyoruz.
Tamam.